Peki halka arzın detaylarında neler var? Enda Enerji halka arzının fiyatı on yedi lira kırk dört kuruş olarak belirlendi. Halka arzın talep toplama tarihi ise beş, altı ve yedi Şubat tarihlerinde gerçekleşecek. Dağıtımın bireysele eşit şekilde gerçekleşeceği halka arzın büyüklüğü bir nokta yedi milyar T L olurken halka arz katılıma uygun değil ve T bir ve T ikide kullanılamayacak. Dağıtılacak yüz milyon lotun tamamı sermaye artırımından gelirken dağıtılan payların yüzde sekseni yurt içi bireysel yatırımcıya, geriye kalan yüzde yirmilik kısmı ise yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış. Halka arza iki yüz bin katılımda dört yüz lot, üç yüz bin katılımda iki yüz altmış altı lot, dört yüz bin katılımda iki yüz, beş yüz bin katılımda yüz altmış, altı yüz bin katılımda yüz otuz üç, yedi yüz bin katılımda da yüz on dört lot kişi başı düşmesini bekleyebiliriz. Fiyat kazanç oranı elli sekiz doksan dokuz, P D D D değeri ise sıfır virgül doksan dört olan firmanın piyasa değeri yedi nokta yedi milyar T L'dir. Peki şirket halka arzdan elde ettiği fonları nerede kullanacak? Şirket halka arzdan bir nokta altı milyar liralık bir gelir elde etmeyi hedeflerken bu fonun tamamını büyüme yatırımlarına ayıracak. Son olarak halka arzın taahhütleri şöyle: şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak, şirket ortakları altı ay boyunca pay satışı gerçekleştirmeyecek, on beş günlük süreyi kapsayacak şekilde fiyat istikrarı işlemi de planlanıyor. Halka arzlara katılımlar düşmeye devam ederken siz bu halka arza katılmayı düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi lütfen yorumlara bekliyoruz.